Biraz ani bir transfer gelişmesi oldu aslında. Bugün öğle saatlerinde Beşiktaş Kulübü'nün yapmış olduğu resmi açıklama sonrasında yine saat 15 sularında, ki biraz da içeriden çıkışı açıkçası uzun sürdü El Bilal Toure'nin, İstanbul'a geldi. Satın alma opsiyonunu kiralık olarak Beşiktaş El Bilal Toure'yi kadrosuna katacak. Yarın sağlık kontrollerinden geçmesini bekliyoruz öğle saatlerinde ve ardından da Toure Beşiktaş'la resmi sözleşmeye imza atacak. Buradaki satın alma opsiyonu %100 emin olmamakla beraber şu ana kadar yapmış olduğum bazı araştırmalar sonucunda edindiğim bilgi şarta bağlı bir opsiyon olduğu yönünde. Satın alma opsiyonundaki rakamı bilmiyorum. Şu an için bu konuda bir rakam belirtemeyeceğim. Fakat buradaki şartsa oyuncunun belirli bir sayıda maça çıkmasına bağlı olarak bu opsiyonun şarta bağlı bir opsiyon olduğunu söyleyebilirim. Yarın az önce de ifade ettiğim gibi artık bu oyuncu 23 yaşında çok genç bir oyuncu aslında. Atalanta Kulübü'nün çok ciddi anlamda yatırım yaptığı bir oyuncu. 30 milyon euro bedelle 2023 yılında Almeria'dan Atalanta'ya transfer olmuştu El Bilal Toure. Sonrasında biraz talihsiz bir sakatlık süreci yaşadı. Çok fazla eski ritmini yakalayamadı açıkçası ama Beşiktaş'a transferi tarihte birçok defa bunun örneğini gördük. Belki de Toure için de yeniden bir fırsat, yeni bir şans da olabilir. Hayırlı olsun diyelim. Beşiktaş'ın çok uzun süredir Tammy Abraham'ın arkasında bekleyebilecek, Abraham'dan biraz daha genç ve kaliteli bir yabancı santrafor arayışı vardı ve siyah beyazlı yönetim son kararını, ki burada bu transferde özellikle scout şefi Eduard Graf'ın da hakkını vermek lazım. Son karar Toure'den yana kılındı ve Beşiktaş artık oyuncuyu kadrosuna katmaya hazırlanıyor. Yarın resmi açıklamanın gelmesini bekliyoruz. Bu transfer dönemindeki 7. transferi oldu Beşiktaş'ın Toure. Bir kabuk değişikliği yaşıyor aslında Beşiktaş. Bunu da bence çok da fazla göz ardı etmemek gerektiğini düşünüyorum. Özellikle Beşiktaş'ın yapmış olduğu transferler, şu ana kadar takıma katılan isimler ve transferi bitme aşamasına gelen oyunculara baktığımızda yaş ortalaması, takım içerisindeki yaş ortalamasının da ciddi anlamda düştüğünü görüyoruz. Şu ana kadar El Bilal Toure ile beraber 7 isim olduğundan bahsetmiştik. Yine Beşiktaş'ın az önce birazdan konuşacağız ama Tiago Djaló ismi yine Beşiktaş'ın gündemindeki isimlerden birisi. Tüm bu isimleri baktığımızda, incelediğimizde bu 8 oyuncunun yaş ortalaması Koray abi 24,5 civarında. Bunun da bir planlamanın sonucu olduğunu bence belirtmekte bir yanlış, bir hata olmayacaktır diye düşünüyorum. Bir plan çerçevesinde Beşiktaş yönetimi bu yaz transfer döneminde bu kabuk değişikliğini hem gelenler hem de gidenler yaşamaya devam ediyor. Yayının başında Mehmet abi de bahsetti.
Tam transferin günleri, haftaları dedi. Beşiktaş da gerçekten bugün itibariyle özellikle artık transferin son gününe kadar, bundan sonraki süreçte kalan süreçte bu transfer dönemini yine hareketli geçirecek takımların belki de başında geliyor. Bugün El Bilal Toure geldi. Santrafor takviyesi yaptı siyah beyazlı yönetim. Açıkçası şu an için ana planda Sayın Başkan'ın da daha önce birçok kez ifade ettiği gibi herkesin de merakla beklediği bir sol kanat noktası, sol kanat konusu var Beşiktaş'ta. Ben sol kanat transferinde de yine yakın zaman içerisinde Beşiktaş'ta bir hareketlilik yaşanmasını bekliyorum. Benim edindiğim istihbaratlar doğrultusunda da Beşiktaş'ın sol kanat transferi için şu anda liste başındaki oyuncu Armand Llorente. Çok uzun süredir Beşiktaş'ın görüşmelerine devam ettiği, hatta oyuncu cephesiyle anlaşma noktasına geldiği bir transfer süreci. Llorente Beşiktaş'ta forma giymeye sıcak bakıyor ama burada Sassuolo kulübü inadını Beşiktaş şu ana kadar kırabilmiş değil. Bu noktada 20 milyon euro gibi bir talebi var İtalyan kulübünün. Beşiktaş bu rakamı düşürmeye çalışıyor. Görüşmeler devam ediyor. Hem Sayın Başkan'ın hem de teknik heyetin en çok istediği sol kanat bölgesi için en çok istediği isimlerin başında Sassuolo forması giyen Armand Llorente geliyor. Bu konuda sol kanat bölgesi için de ben yine ilerleyen günlerde Beşiktaş'ta önemli gelişmelerin yaşanmasını bekliyorum. Diğer bölge ise stoper, sağ ayaklı stoper. Beşiktaş'ta geçen haftaki Lozan maçında da aslında bir kez daha görmüş olduk ki Solskjaer biraz belki zorunluluktan da kaynaklı olsa da bir üçlü stoper tercihiyle maça çıktı ama üçlü stoperin sağ stoperinde sol ayaklı Emirhan Topçu'yu izlemek zorunda kaldık Beşiktaş'ta. Çünkü takım içerisinde belki de teknik heyetin de performansından memnun olduğu, o seviyede gördüğü ne yazık ki Paulista dışında bir sağ ayaklı stoper Beşiktaş'ta yok ve bunun da eksikliği çok uzun zamandır aslında hissediliyor. Bu az önce ifade ettiğim o taktiksel değişiklikler, sezon içerisinde yapılacak olan belki de formasyon değişiklikleri, Beşiktaş bu esnekliğe çok kadro içerisinde sahip olamıyordu ne yazık ki. Sağ ayaklı stoper takviyesi gerçekleştirmek istiyor Beşiktaş. Bu anlamda da listede öne çıkan isimler Tiago Djaló, Lucas Klostermann ve Doekhi isimleriydi. Bu oyuncular arasında ise Beşiktaş'ın artık transferini tamamlamaya çok yakın olduğu oyuncu Juventus forması giyen Portekizli savunmacı Tiago Djaló. Yine az önce ifade ettim, Llorente sürecinde olduğu gibi Çok daha kısa süre içerisinde Beşiktaş'ın Tiago Djaló transferini de tamamlamasını bekliyorum. Görüşmelerde Beşiktaş ve Juventus'un gerçekleştirmiş olduğu görüşmelerde siyah beyazlı kulüp Beşiktaş çok büyük mesafe kat etti. Ben kısa süre içerisinde Tiago Djaló'nun da transferinin tamamlanmasını bekliyorum. Bu hafta içerisinde Beşiktaş Toure'ye ek olarak Djaló'yu da İstanbul'a getirmeyi planlıyor. Yarın oldukça önemli bu anlamda salı günü ve çarşamba günü stoper konusunda, Djaló konusunda önemli gelişmeler yaşanmasını bekliyoruz. Özetlemem gerekirse takviye için, yabancı oyuncu takviyesi için artık sırada bir sağ ayaklı stoper ve bir de sol kanat var. Bu iki takviye gerçekleştikten sonra ise Beşiktaş, az önce siz de belirttiniz, transferin son gününe kadar özellikle Avrupa listeleri verildikten sonra biraz da fırsat transferi kovalayacak. Yerli ve yabancı transfer piyasasında oluşabilecek fırsat transferlerini elbette Beşiktaş yönetimi de değerlendirmeyi hedefliyor. Bugün Toure geldi. Bir bilgi olarak da şunu aktaralım. Beşiktaş bir de yerli santrafor takviyesi yapmak istiyor. Toure isminden bağımsız olarak üçüncü santrafor olarak Beşiktaş yönetimi bir de yerli bir santraforu daha kadrosuna katmak istiyor. Bu gerçekleştiği takdirde ise Mustafa Erhan Hekimoğlu konusunda farklı bir planlama, tasarruf söz konusu olabilir. Orada Deniz Gül ismi Porto'da forma giyen oyuncu öne çıkıyor. Beşiktaş kiralamak istiyor. Porto ise bonservisiyle göndermek istiyor. Henüz şu anda orta yol bulunmuş değil. Deniz de Beşiktaş'a gelmeye çok sıcak bakıyor. Çünkü bu yaz transfer döneminde de birçok süreçte, birçok oyuncunun, özellikle milli futbolcuların süreçlerinde gördük. 2026 Dünya Kupası bu transfer döneminde bazı tercihlerde oldukça belirleyici olabiliyor. Deniz de haliyle milli takım havuzunda olan bir oyuncu ve Süper Lig'de Beşiktaş'ta oynamak, burada bulunmak ve biraz da açıkçası tırnak içerisinde göz önünde olmak istiyor. Bu transferi oyuncu cephesi istiyor ama henüz Beşiktaş ve Porto arasında orta yol bulunabilmiş değil. Toure isminden sonra Beşiktaş'ta yerli santrafor noktasında da girişimlerin devam etmesini bekliyorum. Bugün bir de ayrılık haberi verdik aslında Beşiktaş'ta. Henüz resmi olarak değil ama kısa süre içerisinde resmiyete dökülmesini de bekliyorum. Çok uzun süredir devam eden görüşmeler vardı. Boşnak oyuncusu Beşiktaş'ın Amir Hacı Ahmetoviç, o talihsiz sakatlıktan sonra ne yazık ki çok fazla eski formuna kavuşamadı Hacı Ahmetoviç ve Beşiktaş'ın da yeni sezon orta saha planlamasında düşünmediği bir oyuncu. Oraya Orkun takviyesi yapıldı, Ndidi takviyesi yapıldı, Demir Ege takıma geri döndü, Kartal Kayra'yı Solskjaer takımda tutmaya karar verdi. Özellikle orta saha rotasyonunda bu dört isim öne çıkıyor. Amir Hacı Ahmetoviç hem yabancı oyuncu olması hem de biraz form düşüklüğünden dolayı Solskjaer'in ve yönetimin çok planlamada düşünmediği bir isimdi. Amir de Hull City'ye transfer için açıkçası bir süredir kulüplerin anlaşmasını bekliyordu. Bugün de o anlaşma haberi geldi. Beşiktaş ve Hull City Amir Hacı Ahmetoviç'in kiralık transferi için her konuda anlaşmaya vardılar. Amir'in Beşiktaş'taki yıllık ücretinin yarısından biraz fazlasını Hull City kulübü ödeyecek. Buradaki kazandığı ücret Hacı Ahmetoviç'in 1.1 milyon euro seviyesindeydi. Bunun yarısından biraz daha fazlasını Hull City kulübü ödeyecek ve oyuncu kiralık olarak önümüzdeki sezon Hull City'de Championship'te forma giyecek. Artık kısa süre içerisinde de Amir'in İngiltere'ye giderek resmi sözleşmeye imza atmasını bekliyorum. 16 yabancı oyuncu vardı Koray abi. Bugün Ture geldi. 17 olmuştu o rakam. Amir'in gitmesini bekliyoruz. Tekrar kabaca özetlemem gerekirse, bu arada Taylan Bulut süreci var. Taylan'ın bilindiği üzere Türk vatandaşlığı, Türk pasaportu yoktu transfer olduğu süreçte ve Beşiktaş Kulübü bu konuda resmi girişimlere başladı. Ben bu hafta içerisinde Taylan Bulut'un Türk pasaportu, Türk vatandaşlığı konusunda da olumlu bir anlamda bu sürecin sonuçlanmasını bekliyorum. Yani Taylan Bulut şu anda evet yabancı kontenjanında yer alıyor fakat sezon içerisinde yerli statüsünde forma giyecek. Bu anlamda bir sorun, bir pürüz çıkacağını zannetmiyorum. Taylan'ı saymadığımızda şu an Beşiktaş kadrosunda 15 yabancı sözleşmeli oyuncu var ve en az 2 yabancı oyuncu takviyesi daha Beşiktaş gerçekleştirmek istiyor. Bu anlamda kadro mühendisliği, yabancı oyuncu denklemi içinde siyah beyazlı yönetimi biraz zor günler bekliyor açıkçası. Akşam saatlerinde ajanslara düşen bir transfer haberi vardı. Keny Arroyo, Beşiktaş'ın Ekvatorlu oyuncusu, Brezilya ekiplerinden Cruzeiro'nun 7,5 milyon euroluk bir bedelle oyuncunun %50 haklarını almak için Beşiktaş'a resmi teklifi olduğu yönünde bir haber vardı. Bu haberi kulübe yakın kaynaklara sorduğumda doğruladılar. Beşiktaş kulübü bu teklifi kabul etmedi ama bunu da bir bilgi olarak aktarmış olalım. Cruzeiro'nun Arroyo'nun %50 hakları için yapmış olduğu 7,5 milyon euroluk teklifi Beşiktaş Kulübü Başkanı Sayın Serdal Adalı kabul etmedi. Atladığım bir nokta var mı bilmiyorum ama hem gelen isimler hem mevcut gündem hem de transferin kalan bölümünde ayrılması gündemde olan isimlerle alakalı Beşiktaş'ın şu an için bugün itibariyle transfer gündemini bu şekilde özetleyebilirim. Eğer ki bir sorunuz varsa tabii ki seve seve yanıtlamak isterim. Yoksa sözü tekrardan size bırakayım.
Vallahi her şeyi söyledin zaten Furkan, teşekkür ediyoruz ama yine de sorun var. Böyle sağ gösterip sol vurayım. Raheem Sterling haberleri var.
Doğal olarak oyuncu popüler bir oyuncu. Taraftarın da aklını karıştırabilecek bir isim. Yani olumlu anlamda söylüyorum tabii ki. Görmek ister sanırım Beşiktaşlılar da. Fakat bu haberin doğruluk payı nedir?
Biraz Beşiktaş sosyal medyası Sterling haberleri çıktıktan sonra ikiye bölünmüş gibi aslında. Oyuncunun son dönem rakamları, performansı biraz bazı taraftarlar noktasında sanırım soru işaretleri yaratıyor. Bu da tabii ki bir görüştür. Saygı duymakla beraber transfer dönemlerinde süreçlerin birçok defa değişkenlik gösterdiğini, özellikle bu transfer döneminde Beşiktaş özelinde bunun birçok defa yaşandığını gördük. Fakat kulübe yakın kaynaklara Raheem Sterling ismini sorduğumda doğru olmadığını söylediler. Ben Beşiktaş'ın kanat transferi için, sol kanat transferi için farklı bir profile gitmesini ve orada da öne çıkan oyuncunun Armand Llorente olduğunu bilmekle beraber Sterling profilindeki bir oyuncu şu an için çok fazla Beşiktaş yönetiminin de teknik heyetinde sıcak bakacağı bir oyuncu profili olarak gözükmüyor. Ama altın çizmekte fayda var. Kulüp kaynakları, kulübe yakın kaynaklar, özür diliyorum, bu ismin doğru olmadığını söylüyorlar. Fakat transfer dönemlerinde birçok defa bu süreçlerin değişkenlik gösterdiğine şahit olduk. Fakat en azından şu an için Beşiktaş'ta bir Raheem Sterling gündemi olmadığını bir bilgi olarak aktarabilirim abi.
Furkan, teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Görüşürüz. Sağ ol. Gayet detaylı bir şekilde tüm gelişmeleri aktardın.